Bir daha bas bakalım var mı?
Ulan Levent mi? Ulan açtı yapayım seni.
Yüze doğru sıkma lan.
Şu dur da. Oy. Duman çıkıyor içinden. Anam rahmetli buyur. Fatma teyze Mustafa şey Fatih silahımı ne almış? Anama demiş ki nene seni vurayım mı demiş. Anam da demiş ki vurucu sen anamı vur demiş. Fatma teyze diyor Allah'ım diyor bile bile öldük diyor. Kız ana dedim diyor benim çocuklarım niye daha küçük dedim diyor bana dedim diyor yazık diyor. Ne yapayım demiş şimdi ben mi öleyim diyor. Oğlum diyor vurucuysa sen vursun diyormuş. Tövbe yarabbim.
Beni mi vuruyor?
Vallahi. Ya Rabbim estağfurullah.
Bir daha bas bakalım.
Daha var herhalde bunun içinde. Var var bunun. Ama çok kırmızı şeyler patlıyor.
Evet. Bir kez daha bas bakalım. Bitti mi?
Bitti.
Değiştirelim istiyorsan.
Yok.
Tamam.